Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar, Shelly arkadaşlar 700 kupa yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Selim şu an 680 kupa. Ben Shelly 750 kupa yapmıştım arkadaşlar. Sezonda biliyorsunuz sezon bitince Selim 550 kupa oldu. Sonra tekrar kasmaya başladı. Shelly daha kasalı arkadaşlar bir gün oldu. Bir günde Shelly ile 180 kupa kastım. Bugün de Shelly'ye 700 kupa yapacağız arkadaşlar. Bir de Shelly'ye 800 kupa yapacağım arkadaşlar. Bugün bu videoda silip 700 kupa yapacağım. Sonra 800 yapacağım. Türkiye serimiz, Türkiye birinciliğine gireceğim arkadaşlar. Liderlik tablouna girelim. Bakalım Shelly ile kaçıncı ya 200'den ya şu an Türkiye sıralamasına girememişimdir. Evet arkadaşlar, girmemişim. Türkiye birincisi Shelly ile arkadaşlar Hayra, biliyorsunuz Shelly 902 kupa. En sonuncunun serisi kaç kupa? Şöyle bir bakayım. Ay, yanlışlıkla başka bir profile girdim. Şu serisi biraz kısalım. Arkadaşlar bir de yeni tabletimi kılıf aldım. Şöyle bakalım arkadaşlar, en sonuncunun serisi kaç kupa? Türkiye sırasında birinci olmaya çalışsam. Bugün 700 kupa yapacağım zaten seriyi sizle. Ya çık çık. Net. Ben en son baktığımda kupası 700'dü en sonuncunun. Yok 700 değil, 750, 749 nerede? Neyse videomuzu geçelim arkadaşlar. O zaman videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar. Shelly 700 kupa yaptım arkadaşlar. Bu haritada kastım Shelly'yi de. Arkadaşlar maçlar çok zor geçiyor. Hep Crow'lar, galeler. Valla zor oynuyorum. Nani var. O bayağı zor oynuyorum arkadaşlar ya. Kameraya şöyle alayım da dur. Hop şöyle. Dur, kamerayı buraya alayım arkadaşlar. Şuraya. Heh. Arkadaşlar bu videoya 10 like atın ne olur ya. Evet. Şimdi arkadaşlar ortaya gideceğim. Ortada ölmeyeyim inşallah. Şöyle git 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 git. Crow Crow Crow. Crow sen de bir ulti doldurayım ya. Crow hadi. Ya bu yüksek kupalarda maçlarda bir sürü Crow oluyor arkadaşlar. Crow'lardan bıktım artık. Şimdi rahat oynayacağım. Kafam gözükmeyecek arkadaşlar. Şöyle.
Ultimi atılırsa herkes benden kaçar. Maçlarda bir sürü kişi öldürdüm ultiyle. Ya bir videoda daha iyi oynuyorum çünkü videoda kötü oynuyorum böyle. Bilmiyorum, kaçarak falan oynuyorum. Bu arada iyi kastım. Şuraya bir pusayım. O robot bana gelmedi değil mi? Gelmedi. Şuraya bir pusayım arkadaşlar. Neyse 5 kişi kalana kadar. Evet, 8 bit oldu ama neden 6 kişi kalmadı? Çünkü onun kesin yeniden doğması vardı. Evet. 8 bit öldü. 5 kişi kalırsa ölürsem arkadaşlar bir kupa geliyor. Robot git. Videoda hep win alıyorum arkadaşlar. Hep winle kazanıyorum. Ve bu arada Crow sen öldün. Evet. Hayır. Hayır. Yes, 4 kişi kaldı. Oradan birden beni dondurdu. Neyse 4 kişi kaldı, öldük. 4 kupa aldık kesin. Bakalım kaç kupa aldık? 4. Aynen. Arkadaşlar şimdi kamerayı buraya alalım. Küçültten biraz. Şöyle küçültelim. Evet şöyle. Evet arkadaşlar. Hop 4 kupa geldi. 16.200 kupa olduk. Şimdi 16 16 ay 684 kupa oldu. Arkadaşlar bu kulübüme katılabilirsiniz. Türkiye E-Spor. Arkadaşlar. Hemen maçımıza gelelim. Bu maçtan bir win alayım da şu SM 694 kupa olsun. Dın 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 dın. Videoda çok video çekmede arkadaşlar çok güzel oynuyorum Shelly ile. Hep böyle hiç kupa düşmeden maçlar geçiyor işte öyle. O. Hep ilk önce hep maçı gelince ben ulti dolduruyorum arkadaşlar. Böyle adamla gidiyorum, sıkıyorum, böyle kaçıyorum ulti doldurmak için. Ya bu zevkle gitmiyorum. Uzaktan sıkan bir karakter o yüzden. Ama sana vurabilir miyim? Vurdum. Bir tane daha. Ah be, ikincisi vuramadım. Bir de arkadaşlar şu senin aksesuar sayesinde böyle ölmekten kurtuluyorum. Böyle ne diyeyim. Tam ölecekken aksesuarımı basıp kaçıyorum. Çok güzel. Hadi vurdum sana Leon'a. 7 yüklü Leon. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar vallahi 7 yüklü Leon içimden geçer. Ama ultim olursa ben onun içinden geçerim. Evet, Gale gördüğünüz gibi. Gale'ye çok güzel bir buff geldi. Ya o dışında nerf geldi ama daha çok güçlendi ya. Böyle bir şey var mı? O robot bana gelirse çığlık atarım. Gelmedi, evet 7 kişi kaldı.
Mortis zaten çok çabuk kutu dolduruyorum. Bu kupalarda da Mortis de geliyor ha. Şöyle vur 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 ve Mortis'i öldürdüm gördüğünüz gibi. 5 kişi kaldı. Hayır hayır Leon. Hayır Leon. Hayır Leon. Hayır. Hayır Leon. Hayır, ultim de doldu. Ne oldu lan Leon? O Leon bana gelecek. Bana gelecek. Bana gelecek. Aa, o da. O da o da o da yakaladım. Ya öf ya, ultimi çok çok boktan kullan. Çok kötü kullandım ya. Lan Leon, senin yüzünden ultimi çok kötü kullandım. Gel buraya. Gel gel. Son 4 kişi kaldı. Gel buraya. Kaçma lan benden. Bunlar aklını okuyayım. Gale sen şu maçlarda bir gitmeyeceksin değil mi? Ah öldüm. Gale yüzünden öldüm. Neyse arkadaşlar 3. olduk. 6 kupa. Şu an Selim kesinlikle 890 oldu. Ay 890 diyorum, 690 oldu. 700'e çok az kaldı. Son 10 kupa 10 kupa dağılında Selim 700 kupa oluyor. Ben Seli'yi en çok 750 kupa yaptım gör. 25 rütbe. Sezonda düştü ya bak. Sezonda kupa karakterler düşüyor ya, çok sinir oluyorum. Ben de Supercell bunu kaldırmalı. Boşu boşuna karakterlerimizin kupaları, böyle kastığımız kupalar gidiyor. Ne gereği var yani Supercell böyle olmasına sezon bittiğinde? Ne gereği var ya? Kılıf da çok güzel arkadaşlar. Yeni kılıf aldım. Tabletimi taktım, oynuyorum. Çok rahat. Evet, bu maçta win alırsam 700 kupa Selim oluyor. O kafam acıyor ya. Şu duvara dayamaktan ne yapacağım? Şöyle yapacağım, oturacağım. Evet. Şunu aldım. Neyse otur. Evet. Şu yara bandı arkadaşlar biliyorsunuz nerf geldi. Artık böyle bütün canını doldurmuyor. 1500'den donduruyor. Ve keşke nerf gelmeseydi. Nerf gelmeseydi ben bu sürü win alırdım yani. Biliyorsunuz nerf gelmeden yara bandı arkadaşlar bütün canı dolduruyordu. 5000 dolduruyordu arkadaşlar. Şimdi 1500 dolduruyordu. Çok kötü bir nerf geldi. Keşke gelmeseydi o nerf. Yani ölüm yani şu aksesuar da hep bazen ölümden kurtuluyorum o kadar. Şimdi bu boğaya vurmayacağım arkadaşlar. Çünkü ultisi var. Böyle aya. Burada olduğumu bilmiyor. Evet. Atamadı. Sala ah be, belli ettim. Şimdi ölürsem. Hayır hayır aksesuar. İnternet internet internet. Ya hayır öldüm kesin, 9. oldum. Hayır olmadım. Olmadım. 7 kişi kaldı, olmadım. Oh be. Teşekkürler be.
Gale öldü mü bilmiyorum. Aslında Gale vardı. Evet, yine ölümden kurtulduk. Arkadaşlar ölümden kurtulduk. Vallahi ölümden kurtulduk. Ölümden kurtulduk. Zeynep geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Leon da öldü. Öldü mü Leon? Öldü Leon. Hadi Mortis olsun. Evet, 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. 5 kişi. Hay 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 hay. Gelme buraya. Shelly 700 kupa yaptım. Hadi hayır. 4 kişi kaldı. Yes be. 3 kişi mi kaldı? Dur, 3. mü oldum? Hadi. 4. oldum. Ya arkadaşlar bu videoda Shelly 700 kupa yapıyoruz ya. 694 oldu. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Eğer bu maçta arkadaşlar 3. olursam Shelly 700 kupa.
Arkadaşlar bu o kadar çok zor ki 700 kupa yapmak.
Bakın çim adam. Çim adam. Elimde çim adamla oynuyorum. Ya Crow'lu hiç sevmiyorum şu maçlarda. Arkadaşlar bu maçta Selim 700 kupa olacak diye pustum. Çaktırmayın. Diğer maçlarda hiç pusmadım. Oynadım da şu an 700 kupa oldu. Ya biz 6 kişi 7 kişi kalınca bu çalıdan çıktım arkadaşlar.
Tarih emoji göndersene bakayım ne emoji.
Ha, yerimi fark ederler. Yerimi fark ederler.
Yok yok emojilere bakacağım.
Ha, bak.
Shelly var her zamanki gibi kendisi. Kızgın mutlu mu? Bu ne ya?
Kızgın gülleyen isteyen ismiş oluyor nayım ben. Mortis öldü kesin. Ya vurmayayım arkadaş. Neyse vurayım, ultim de olsun. Adamları da hiç vurmamışsın. Ya bir kişi bile ölmedi ya. Allah'ım ya. Kızgın günlerin istiyorsun oluyor nayım ben. Evet arkadaşlar video 10 dakika oldu. Acaba seri 700 kupa yapana kadar kaç dakika oldu? Bu Mortis bende alay ediyor. Alay etme benimle Mortis. Gördünüz mü nasıl öldürdüm Mortis'i? Arkadaşlar. Arkadaşlar Zeynep video çekmiyor diye, yani bu video şu an çekiyorum ya, çekmiyor diye çok korktu değil mi?
Aynen arkadaşlar.
Hop. Hadi Daryl de olsun, 8 kişi kalsın. Şu an ölürsem 9 kupamı ne kaybediyorum?
Kardeşim.
Aynen 9 kupa kaybediyorum.
Kardeşim senin kafan neden yarı gözüküyor?
Kafam acıyor ya. Ulti doldurmam lazım. Ulti saban geliyor. Evet.
Emoji atsana emoji.
O ölsün. Yes. Yes yes. Hayır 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 hayır.
Hadi. Ay.
Hayır. Yes, 5 kişi kaldı. Kupa düşmüyorum. Yes. Hadi 4 kişi. Hadi.
Kafana vuracaksın.
Hadi arkadaşlar. Az videonun.
Arkadaşlar like atın, tüm gücünüzü yollayın artık kazanalım ya. Şu Shelly'ciki 700 kupa yapın.
Evet arkadaşlar. 4 kişi kaldı.
Hadi.
Ah be. 4 kişiyle mi ayrıldım?
Oh.
Ya kaç kupa oldu?
4 kupa.
4.
698. Ah be arkadaşlar ya. Ah be.
2 kupa da alman gerekiyor.
Evet, bu maçta böyle,
Hadi, hadi, hadi.
bu maçta Zeynep 10. odam diye bir iş var. 10. odam diye bir iş var.
Çim adam uğur getirsin. Çim adam. Çim adam.
Kim adam size eksik oluyor. İyi. Kim adam? Zeynep dur dur dur.
Çim adam.
Dokunma ya Zeynep. Dokunduğun için yanlışlıkla aksesuarı taptı.
Hadi hadi.
Evet, o adam basar basamaz adam bir adam öldü lan. Arkadaşlar. Video şu an 13 dakika oldu. Kanka senden bir ulti doldurabilir miyim?
Bu niye üzgün suratı?
Diğer maçta bir Mortis öldürdüm biliyorsunuz. Hayır hayır.
Ah!
Ah hayır, ben size demiştim bu maçta kupa düşerim diye.
8 kupa gitti. Gitti kupa.
9 kupa mı düştüm? 7 kupa ne arkadaşlar ya.
Oo, biraz gitmiş. Ay gitmiş gitmiş. Yani güzel 2 kupa alacaktın. 700 olacaktı ya.
Arkadaşlar bu maçta birinci olmam lazım.
Yoksa gitti.
Video 15 dakika olacak galiba. Bilmiyorum. Her maç yaptığımı bu maç bende 4 dakika sürer ya. Galeler beni direkt öldürüyor arkadaşlar. Galelerden zor kurtuluyorum. Galeler çok güçlü. Gale çıksın bana ya da sürgü çıksın. Robot bana geliyor değil mi? Kardeşim
Arkadaşlar resmen bir yıl mıdır nedir kardeşime karakter gelmiyor.
Yes, gelmiyor bana robot ama demin bana geliyordu. Oradan bir gale çıktı salak. Salak gale. Şu kutuyu alacağım Crow, tamam. Seninle isim gücüm yok Crow. Tamam mı? Arkadaşlar bu maçta Belesevin alabilirim. Pussam çünkü. Pusunda bazen Belesevin alıyorum. Ne güzel Belesevin değil mi senin?
Aynen ama en iyisi oynama.
Bazen ben bir gün bir öpçüp maç bitene kadar tarlada pustum, Belesevin aldım. Vallahi. Crow 8 school yapıyor bana.
Arkadaşlar
Ay Poco ve Crow takımı olmuş, hayırdır?
eğer ten odasını göstermesini istiyorsanız ne olur ama ne olur like atın. Ne olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar öldürdüm, 6 kişi kaldı ama bu Poco beni affetmeyecek. Hayır. Hayır. Ah be arkadaşlar. Ah. Ah arkadaşlar ya. Sayım 689 kupa oldu ya.
Arkadaşlar ne olur ama ne olur abone atın.
Arkadaşlar o zaman ben bir seriyi arkadaşlar 690, 694, 695 kupa yapıp geliyorum.